Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, istifa ettiği günden bu yana ilk defa kameraların karşısına geçti. Berat Albayrak'ın eşi Esra Albayrak da yanındaydı. Berat Albayrak, yıllar sonra Türkiye Gençlik Vakfı'nın bir Ocak'ta düzenleyeceği Filistin'e destek yürüyüşü için çağrı yaparak insanları Galata Köprüsü'ne davet etti. Hükümet ve kendisi hakkındaki eleştirilere rağmen ekonominin iyi gittiğini savunan Albayrak, sekiz Kasım iki bin yirmide istifasını açıklamıştı. Instagram hesabından sağlık sorunlarını gerekçe gösteren Albayrak, istifasının ardındaki nedeni şu sözlerle dile getirmişti: "Aileme daha fazla zaman ayıracağım. Dizi itizine